Çorum toplu, Serik topsuz oyun kurgusu. İkinci bölge Çorum yer yer 8'leri merkezde tutup 2-2-6 oluşturuyor, yer yer 1-8'i öne atıp bir kanadı merkeze çekerek 2-2-6'yı oluşturuyor. Solda içe daha çok Erkan olsa da yer yer Yusuf da girdi. Serik 5-4-1 pozisyon alıp bekleri, 8'leri takiplerle savunmayı altılayarak savunuyor. Serik doğru pozisyon alıp iyi savunma yapıyor fakat agresiflik olarak zaman zaman merkez oyuncuları biraz eksik kalabiliyorlar ve ikinci toplar Çorum'da kalıyor. Bu yüzden ilk yarıda hiç kontra fırsatı bulamadılar. Üçüncü bölge Çorum geriye çekilen ve dar kalan Serik savunmasına kenarlardan top taşıyıp iç koridorlarda verkaçlarla pozisyona girmeye çalışıyor. Boşluk bulunamıyor ve atak yönü değiştiriliyor. Çorum atak yönü değiştirip rakibin kaymaları esnasında merkezdeki oyuncuyu kutuya koşturarak +1 oldu ve Oğuz Gürbulak çok net kafa vurdu fakat direkten dışarı gitti. Dakika 64'te Çorum geri pas yapınca Gatsuk savunma hattını öne taşımak ve alanı daraltmak istedi fakat Batuhan çizgiyi bozup geride kalınca Aleksic arkaya sarktı ve onun topu indirmesiyle Yusuf Erdoğan golü attı.